Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle ev yapacağız.
Ev yapacağız değil mi Alin?
Evet.
Peki malzemelerimiz neler? Bir tane büyük bir karton. Daha önce bunda tünel yapmıştık. Bir tane evimizin direği. Onu Alin koyacak. Ve kartonu kesmemiz için bir tane meyve bıçağı. Bunu çocuklar siz kullanmıyorsunuz değil mi? Bu ne yapar Alin? Bu ne yapar? Keser değil mi? Evet. Şimdi kartonumuzun boyutuna göre evimizi planlıyoruz. Biz üstü açık, önü bayağı geniş bahçeli bir ev yapmayı düşünüyoruz değil mi Alin? Şuradan kesmeye başlıyoruz o zaman. Hadi bana yardım et Alin. Evet, kartonu koy. Evet çocuklar, kesme işlemini bitirmek üzereyiz. Hadi Alin yardım et biraz da sen. Evet, kesme işlemimizi yaptık. Kartonumuzu ayırdık. Şimdi çocuklar hayalimizdeki evi size gösterelim. Burası böyle oturmamız için bir yer. Çatımız da bu şekilde olacak. Böylece yağmurlardan, sıcak ışıklardan korunacağız değil mi Ali? Çatımızı biraz daha düşük yapabiliriz. Onu direğimizin boyuna göre ayarlayacağız. Evet. Bakalım şu kadar bir boy yeter herhalde. Bakalım kurtaracak. Direğimiz kurtarmadı. O zaman direğimizi biraz daha öne alıp evimizin çatısını biraz daha aşağı indirmemiz gerekiyor. Evet. Ondan öncesinde bir iki cam açmaya ne dersin Ali? Cam açalım mı evimize, pencere?
Evet.
Tamam. Açmamız için direğimizi buraya koyuyoruz. Bakalım nereye denk gelecek. Tut öyle Alin. Direği buraya koy, direği buraya koy. Düşeceğiz yoksa. Şöyle dik bir şekilde tutuyoruz. Evet, tut böyle. Aferin. Evet. Bu şekilde oluyor. O zaman pencerelerimizi hatta şu şekilde yapsak pencerelerimizi evet şuraları açabiliriz. Tamam. Pencere açıyorum. Çocuklar pencereyi istediğiniz bir yere açabilirsiniz. Güzel olması gerekiyor. O yüzden dikkatli yapmanız gerekiyor. Biz 3 tane pencere yapacağız. Her penceremizde de 4 tane cam olacak. Şu şekilde önce yerimizi belirliyoruz. Ali, güzel oldu mu? Penceremiz değil mi? Şimdi
Bastı ama bastı böyle.
tamam, biraz daha bir tane öper misin beni? Çok güzelleştim. Oo. Tamam mıyım? Evimizin mimarı Alin değil mi? Mimar kızımız Alin, evet.
Evlerimizin pencerelerini gülen surat yapmaya çalışıyoruz. Bunlara son rötuşları, son dokunuşları Alin yapacak. Evet çocuklar, Alin pencerelerimizi sökme zamanı geldi. Şimdi Alin bu çizmiş olduğumuz pencereleri sökmeye başlıyorsun. Parmağını böyle ittirerek sökebilirsin. Hadi bakalım. Evet. Aferin. Işık geldi bak, gördün mü? Evet. Diğerini de yap hadi aynı şekilde. Aferin sana. Alttaki dudağımızı da yapıyoruz şimdi. Evet, burayı da yap Alin. Altını bak, burasını, burayı, burayı, burayı. Bak burayı çek hadi. Çek bunu kızım. Evet. Pencere çok güzel oldu. Gülüyorlar değil mi? Evet, bu parçalarımızı böyle atıyoruz. Hadi bu penceremizi de açalım. Evet Ali. Aferin. Çok güçlüsün. Evet, gülen suratlı pencerelerimiz tamam. Evimize artık yeterince ışık girecek değil mi? Evet, bakalım nasıl olmuş. Son bir kez bakalım. Evet, çatımızı da böyle yapıyoruz.
Korkayım.
Evet çocuklar, evimizi beğendiniz mi? Alin hemen geçti ve babasından yorulduğu için meyve istiyor. Çok yorulduk değil mi Alin? Ama çok güzel oldu evimiz. Sevdin mi? Biraz ben sığamıyorum. Camımız çok güzel, baksana.
Ama bu soğuk.
Soğuk mu? Tamam, evimiz sıcak, hemen ısınır. Evet çocuklar, evimizi beğendiyseniz evde siz de deneyebilirsiniz. Değil mi? Hadi bay bay yapalım.
En soğuğu.
Tamam, hadi bay bay yapalım.
Bay bay.
Bay bay, görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.